Pari, seninle birlikte tatile gidelim mi? Ee, ne düşünüyorsun? Gidelim mi? E, evlenmeden önce gittiğimiz gibi.
Havamda değilim.
Ne güzel işte. Kendine gelirsin.
Hayır demedim mi? Gitmek istemiyorum.
Pari, üzgünüm tatlım. Seni incittiğimi biliyorum. Ve ben bunu nasıl yaptım gerçekten bilmiyorum. Yani gerçekten üzgünüm. Lütfen bu sefer beni affet. Böyle olunca asla rahat nefes alamıyorum. O gülüşünün geri gelmesi için ne yapmalıyım bilmiyorum. Yani
Lütfen bir kez düşün. Ne dersin? Bir daha bu fırsatı bulamayabilirsin. Aynı yapımcının mesajı. Pratik, benim mutluluğumu düşündüğünü söylemiştin, öyle değil mi? Bak işte çalışmak istiyorum. Ben çalışmayı çok seviyorum. Bu seçmelere katılmak istiyorum. Bu dileğimi yerine getirebilir misin? Söyle Pratik. Al işte, cidden hiç değişmiyorsun Pratik.
Paridi, eğer çok mutlu olacaksan seçmelere katıl.
Peki ya annen ve baban? Anladım. Onlara bunu hiçbir güç kabul ettiremez. Bunu evdeki herkes biliyor. Öyleyse neden böyle şeyler söylüyorsun?
Çünkü mutlu olmanı istiyorum da ondan. Onların düşüncelerini değiştiremem. Ve senin çalışmanla ilgili bir sorunum yok. Güven bana Paridi. Her adımında seni desteklemeye hazırım. Gerçekten.
Beni gerçekten desteklemek istiyorsan evdeki herkese Mumbai'ye gideceğimizi söyle. Zaten seninle daha balayına bile gitmedik, öyle değil mi? Bence gitmeliyiz. Bence buna annen ve baban da bir şey söylemez, öyle değil mi? Bu bahaneyle Mumbai'ye gideceğiz ve seçmelere katılacağım. Bunu yapabilir misin?
Pratik. Annem ve babanla konuşsana. Bu iyi bir fırsat.
Paridi, misafirler varken mi istiyorsun? Şu an sırası değil. Sonra konuşurum ben.
Beni oyalamayı bırak Pratik. Eğer sen söylemezsen ben söyleyeceğim. Aa, ba- babacığım.
Baba.
Hadi al anneciğim. Kahveni getirdim. Vay canına anne. Ellerin ne kadar güzelmiş. Neden ellerine kına yapmıyorsun? Sana çok yakışacağına eminim.
Elime kına yapacak yaşı çoktan geçtim.
Yine mi aynı şey anne? İnsanın ancak yüreği yaşlanır ya da gençleşir. Üstelik senin yaşında ne varmış ki? Hı, anneciğim, güzellik uzmanı bir arkadaşım var. Kına konusunda uzman. Hindistan'da birçok festivale ve düğüne katılıyor ve çok ünlüdür. İstersen arayıp onunla konuşabilirim. Kına yaptığında gözlerini ellerinden alamayacaksın. Ve bana çok dua edersin.
Tamam. Pekala. Benim için vakti olacak mı?
Anneciğim, o benim en iyi arkadaşım. Ona kayınvalideme kına yapılacak dediğimde inan bana bütün işini bırakıp buraya gelecektir.
Benimle yakından ilgilendiğini görmek gerçekten güzel kızım.
Anneciğim, çok tatlı bir kadınsın. Seninle neden ilgilenmeyeyim? Evet, bazen çocukça davranışlarım olabiliyor. Ama görüyorsun, elimden geleni yapıyorum anne. Bu evde iki gelinin de çalışması gerekiyor. Ama işin asıl büyük yükü zavallı Vidi yengemde. Hmm, ne olursa olsun, bu konuda haklısın. Yaş abim ve Arti yengem bir yere giderse programımı iptal etmek zorunda kalacağım. Ama merak ettim. Eğer programlarında bir değişiklik olursa, demek istediğim gitmezlerse o zaman ben ve Pratik gidebilir miyiz?
Evet, gidebilirsiniz.
Pekala anne, o zaman biletleri ayırtayım. Son anda bir aksilik çıkabilir anne, değil mi?
Yarına kadar bekle kızım. Çünkü Arti'nin yaşı gitmeye ikna edeceğinden eminim. Al bakalım. Kahve çok şekerliydi. Bir dahaki sefere az şeker koy.
Tamam.
Şimdi bana inandın değil mi? O çok sevdiğin Arti yengen sizin Mumbai'ye gitmenizin önündeki engel olarak duruyor. Bir anda evdeki herkesi bir şekilde büyülemeyi başardı. Ancak sen daha kendi kocana bile istediğin şeyi yaptıramıyorsun. Lütfen alınma ama eminim Pratiğin Arti yengesi ve Yaş abisi hakkında nasıl konuştuğunu görüyor olmalısın. Bana kalırsa kocan seni zerre kadar umursamıyor.
Hayır hala. Sadece Pratiğin beni umursamadığından değil. O sadece...
Kolundaki bilezikleri görmek için aynaya ihtiyaç yok, gerçeğin farkına var. Bu gece kocanı her konuda bir yokla. Sabah tekrar konuşuruz. İşte o zaman kimin haklı olduğunu göreceksin. Sen ya da ben. Yüce Tanrım sana şükürler olsun.
Nedir bu?
Mumbai'ye gitmek için hazırlanıyorum. Sen de valizini hazırla.
Evet Pari ama biraz önce annem iki gelinin aynı anda gidemeyeceğini söyledi. Sakın bir sorun çıkmasın.
Evet Pratik. Bir sorun çıkarsa bana destek olursun değil mi? Pratik, senin de istediğini söylemiştin. Yani e, beni Mumbai'ye götüreceksin, öyle değil mi?
Bunu çok istiyorum. Ama bu durumda nasıl olacak ki?
Arti yengeme engel olarak başka ne olacak?
Ne?
Aa, yani onun gitmesine engel olabiliriz. Arti yengem çocuklarla tatile gitmek istiyordu değil mi? Bu yüzden her an gidebilir. Peki Pratik ya ben? Tatile gitmek benim hakkım değil mi? Eğer bu fırsatı elimden kaçırırsam bir daha asla gidemem. Hayır, olmaz.
İyi ama tatlım. Gitmen gereken bir işin var ve Yaş abimle Arti yengemin aralarını düzeltmek için bu bir şans. Hem sen de biliyorsun. Yaş abim Arti yengemle konuşmuyor bile. Eğer Mumbai'ye gidip biraz yalnız kalırlarsa ancak o zaman yakınlaşabilirler. Bunu anlaman gerekir.
Yeter Pratik. Her zaman abini ve Arti yengeni düşünüyorsun. Sürekli dilinde Arti yenge, Arti yenge. Arti yengen çok akıllı. Yaş abini mutlaka ikna edecektir. Bunun için Mumbai'ye gitmesine gerek yok Pratik.
Pari, Yaş abime ve Arti yengeme karşı konuşulmasından hoşlanmadığımı biliyorsun.
Evet, bu yüzden de bana yapılan haksızlıklara göz yumuyorsun. İşimi kaybedip evde oturmam senin umrunda bile olmadı. Ama hiç kimse Arti yengemin kocasıyla birlikte çalışmasını ağzını bile açmadı. Üstelik kocasına destek olmasına sevindiler. Kocası her istediğini yaptı ve herkesin Mumbai'ye gitmemle ilgili sorunu var. Ama Arti yengenin biletleri çoktan ayrıldı bile, değil mi Pratik?
Pratik, neden böyle şeylerden hep ben kısıtlanıyorum? Neden biliyor musun? Çünkü bana destek olacak kadar cesur değilsin.
Pari, şimdiden hazırlanmaya başladığına göre aklında bir şeyler var. Bu konuda istediğin gibi düşünebilirsin. Seninle tartışmak istemiyorum.
Pratik, sen ne kadar uğraşırsan uğraş. Ama benim istediğimi yapmak zorunda kalacaksın. Kendi mutluluğumu asla onlar için feda etmeyeceğim. Mumbai'ye ben gideceğim. Kesinlikle ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.